Evet değerli Köy TV izleyenleri, Akdeniz'in incisi Mersin'den kucak dolu sevgiler, saygılar. Mersin Fuarı'ndayız. Ana sponsorumuz da ARSLANOĞLU Tarım Makineleri ve yanımızda firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın Halil Arslanoğlu Bey var. Burada fuar konuşacağız, fuarı değerlendireceğiz, ürünlerimizi tanıyacağız, bölgede yaptığımız çalışmaları anlatacağız ve fuar gerçekten teknolojik anlamda da çok güzel bir fuar. Teknolojiyle tarımın buluştuğu bir noktadayız. Bakalım fuarımıza neler olacak, hep beraber gezeceğiz ama ilk röportajımızı ana sponsorumuz Arslanoğlu Tarım'la yapacağız ve yanımızda firmanın genel müdürü dedik, yönetim kurulu başkanı Sayın Halil Bey var. Halil Bey, öncelikle hoş geldiniz Mersin Fuarı'na.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Halil Bey, şöyle Halil Arslanoğlu kim bir tanıyalım. Şöyle çıraklıktan, çünkü siz hem alaylı hem mektep çıraklıktan buralara kadar geldiniz.
Eyvallah, sağ olasın.
Dünden bugüne sizi tanıyalım, sonra Arslanoğlu makinelerini konuşacağız zaten.
Ben 1985 Konya doğumluyum. İlkokulu bitirdikten sonra sanayiye başladım. Bu ilaçlama sektöründe önde gelen firmalarda işte çıraklık, kalfalık, ustalık, ustabaşılık yaptıktan sonra sonunda kendi yerimizi açalım dedik.
Sonunda patron oldum diyorsun.
Patron olduk elhamdülillah.
Çok güzel. Halil Bey, Konya'da bir abimiz vardı, hiç unutmam, yıllar önce şunu dedi. Bana bir tane dedi, üniversite mezunu gösterin dedi. Babası zengin olmayıp da işte patron olup iş adamı olsun gösterin ya, tek Türklü dedi. Ama dedi ne kadar ilkokul mezunu varsa piyasaya girin dedi.
Doğru. Doğru abi.
Çoğu iş adamlarının çoğu ilkokul mezunudur. Adam çok haklıymış değil mi?
Kesinlikle aynı görüşteyim. Ben de şöyle şu an kendi arkadaşlarımın arasına bakıyorum. Okuyanlarla ve okumayıp sanayiye başlayanlara, yani çoğu arkadaşım bir yerlere geldi elhamdülillah.
Değil mi? Yani okuyanlar hepsi amir memur oldu ama rahatlar ama patron yok işlerinde değil mi hiç?
Kesinlikle. Yani mutlaka.
Çok güzel. Peki efendim, firmayı ne zaman kurduk?
Firmayı 2020 yılında kurduk. İşte bunu aynı zamanda kanatlı makinelerin de imalatına başladık. Full otomatikleri, tasarım, kendi tasarımlarımı da yapabiliyorum. Öyle olunca biz ciddi anlamda bir yol kat ettik. Makinamız sağlam. Fiyat performans olarak düşük. Öyle olunca hiç hayalini bile kuramayacağım yerlere büyüdü fabrika.
Çok güzel.
Şu an elhamdülillah bu duruma geldik. Şükür.
Peki o kuruluşta bir hikayesi var mı firmanın? Nasıl?
Kuruluşta hikayesi var. İlk yaptığım makine 3 tane makineyi kapının önüne koydum.
Çok güzel.
Tamam dedim, ben bunu satarsam işte bir yerlere gelirim.
Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Sonra zamanla işte büyüdü, yayıldı, malzemeler çoğaldı. Eski ilk çıraklığımda çalıştığım bir ustam geldi bir emanet malzeme istemeye. İlk başladığında dedi 3 tane 5 tane makine vardı.
3 tane.
Kaç para var, kaç para kâr ettim biliyordun değil mi? Dedi, evet dedi. Şimdi bak hesabını yapabiliyor musun dedi. Abi kesinlikle hayır. Bu işin sonu yok dedi ya. İmalat yani. Çoğaldıkça çoğalır. Kenarda bir paranız olmaz imalatta ya.
Ama sizde haberiniz yok. Melisa Hanım bunları biliyor, muhasebeciniz değil mi?
Evet kesinlikle. Evet doğru.
Kızınız bu işleri takip ediyor.
Doğru. Evet doğru.
Maşallah da var yani. İşin patronu değil mi aslında?
Aslında esas patronu doğru.
Biz amele gibi çalışıyoruz diyorsunuz değil mi?
Kesinlikle öyle.
Çok güzel.
Mersin biliyorsunuz bölge tarımda çok ilerlemiş bir bölge. Teknolojik tarımın olduğu bir bölge. Onu da konuşacağız. Öncelikle Mersin hangi ürünlerle geldik efendim?
Biz Mersin'e narenciye ve normal ağaçlar için fanlarla geldik. Müşterilerin doğrultusunda bu sefer polyester depoda çıkardık standımıza. Bakalım nasip.
Yani burada daha önce plastik de vardı. Polyester yeni mi başladık Halil Bey?
Polyester evet, müşteriler isteği doğrultusunda polyester yapıyoruz artık.
Çok güzel. Herhalde burada da iki tane yeni polyesterler, iki tane çeşit var. Onlardan bahsedelim.
Doğru.
Hemen arkanızda mavi bir ürün. Biraz özellikleri nelerdir bunun?
Arkamızdaki mavi ürün 2000 litre polyester depolu armut tipi fan dediğimiz narenciye için krom fanlı.
Evet.
Yanındaki makinemiz
Yok, bunun özelliklerinde şu var. Kaç beygir traktör çekecek bunu efendim?
bunu 55 beygir ve üstü traktörle çeker.
Çok güzel. Peki bu pompası filan kullandığınız ekipman yerli mi yabancı mı?
Yerli.
Yerli. Bunun yabancısı da var mı?
Hepsi tamam var tabi. Yabancısına takıyoruz isteyene. İthal pompa takıyoruz ama bizim bu pompalar, yani bizim bu makinelerin A'dan Z'ye şey Konya'da üretiliyor.
Çok güzel.
Yani branşında da kendi çapında da Konya'nın ithali diyebiliriz ya da Türkiye'nin ithali diyebiliriz.
Çok güzel. Ya zaten bakıldığı zaman Halil Bey, ben sektörde biliyorsunuz yıllardan beri biz de varız.
Kullandığımız malzemeler.
Sizin bakıldığı zaman makinenin kemiği de üstünde yani.
Yani belli oluyor zaten.
Var, farklı ürünler de var. Böyle tarlada kırılanlar falan diyoruz ama Arslanoğlu'na biz sizler 200 senedir tanışıyoruz.
Kesinlikle.
Maşallah makine de o sağlamlığı sağlamışsınız ki makine tuttu diyebiliriz değil mi?
İlla ki. Bir de ben bu en son ayrıldığım yerlerde falan Ar-Ge'leri komple ben yapıyordum.
O çok önemli.
Deneme çok önemli. Sahada çok bulundum. Hangi bölgede çiftçi nasıl kullanıyor onu gördüm. O yüzden şaselerimiz çok kuvvetli.
Hele de bu bölge Adana çok hor kullanır bildiğim kadar, değil mi?
Evet, bir de Urfa tarafı abi.
Değil mi?
Urfa tarafı aynı pulluk kullanır gibi kullanır. Mesela kanatlı makinaları işte bazı şeyler şey yapması lazım.
Değil mi?
Tanıması lazım ya. Adam ama bilmiyor ki kullanıyor. Ne yapacaksın? Ona ayrı ona ayrı da yapamazsın seri üretimde.
Tabii.
Mecbur en kötü hangi bölge kullanıyorsa oradan geçtikten sonra zaten Türkiye Cumhuriyeti nereye verebilirsin artık makine.
Her tarafa rahatlıkla makineyi satabilir. Çok güzel bir şeymiş çünkü bu Ar-Ge'niz size faydası burada sağlandı ve şurada 4 yılda sektörde önde gelen firmalardan oldunuz.
Kesinlikle. Evet. Çok faydası tabii. Allah'a çok şükür, evet.
Hemen yanında kırmızı bir makinemiz daha var. Onun nedir özellikleri Halil Bey?
Kırmızı makinemiz de polyester depolu 2000 litre. 90'lık krom fan var. 160'lık pompa, aynı yerli üretim. Bu şekilde.
Bunlar da traktör gücü hepsi aynı mı hemen hemen?
Biz arka şanzımanlardan ayarladık. İşte 50 cc üstü tarafların hepsi çevirebiliyor bunu.
Çok güzel. Peki şimdi buradaki makinelerin hepsi 2000 litrelik. Bu polyesterlerin 1000 litrelik, 1500 veya 500'lükleri de var mı?
Tabii.
Ya daha büyükleri de var mı?
1000, 1000, 1600, 2000 litreli var. Hem polietilen hem polyesteri.
Çok güzel. Hemen yan tarafta bir tane daha yeşil, fıstık yeşili diyoruz. Herhalde bu fındıkçılara özel mi yaptık bunu efendim?
Fıstık yeşilini, evet. Fıstık yeşilini de Mersin Fuarı'na özel 2000 litre orijinal polietilen depo, kırılma patlama yapmaz.
Çok güzel.
90'lık çift pervane, 160 pompa. Mersin Fuarı bitene kadar 155 bin lira nakit kampanya yaptık.
Çok güzel. Yani fuar özel kampanya var. Biraz onlardan bahsedeceğiz.
Kesinlikle.
Çünkü biz bu bant yayın biliyorsunuz yayınlandığı tarihe kadar gidiyor. Hemen en başta da bir kırmızı makinemiz var.
O da 1000 litre V tipi dediğimiz fandan. Ya işte her çiftçinin ya da her bölgenin kullanacağı ağaçlara göre makinelerin litreler farklı ama fanları değişik bu şekilde çıkarttık bakalım.
Peki burada şimdi siz yerli pompalara çok güveniyorsunuz ama müşteri isterse ithalde yapabiliriz dediniz.
İtalyan, full İtalyan'da yapabiliyoruz, evet.
Arada fark var mı Halil Bey sizce?
Ya şöyle, bu aslında bir tamamen algı da bana göre, dostane sorarsak. İtalyanın pompası iyi mi? İyi ama bizim de bak ben şimdi bu işin içindeyim.
Evet.
Evet, çıraklıktan geldin abi, şimdi eğer oturan doğru konuşalım.
Çıraklıktan geldiniz. 30 yıl şeyiniz var.
Adam yapmış mı? Yapmış. Zaten bu nedir? Ya o ithal birebir kopyalayıp birebir kalıbını çıkarıp adam onun aynısından çıkarıyor ya. Adam tutturmuş, çok da güzel olmuş.
Evet.
Dayanıyor. Basıncı da iyi. Hiçbir farkı yok. Bana göre hiç gerek yok. Birinin tamiri 1 lira, yıllar sonra 5 sene sonra diyelim makine arıza yaptı.
Arıza yap.
Birini hemen herhangi bir ustaya götürdüğünde her parçasını bulursun. 300-500 lira 1000 lira gibi paraya komple rektefe yaptırabilirsin diyelim. Ama İtalyan'a geldiğinde neredeyse bir pompa parası kadar para harcıyorsun. Şimdi İtalyan mı kullanırsın, yerli mi kullanırsın sorsanız?
Yani işini gördükten sonra tabii ki vatandaş yerli kullanması önemli.
Değil. Kesinlikle.
Bir de bu ekonomik krizin olduğu bu seneler ki 2004 çok zor geçti, siz de biliyorsunuz.
Ha yani. Çok zor geçti. Kesinlikle çok zor geçti.
Ama Arslanoğlu'nun en iyi yılıydı değil mi? Öyle diyelim.
Yani.
<laughs> Sizin için iyi geçti diyelim.
<laughs> Elhamdülillah.
Yani burada çiftçi kardeşlerimize o samimiyetinize dolayı teşekkür ederim. Yani gerçekten bu önemli. Makineye gelin bakın değil mi? Ya da kullanacağın bir çiftçiye gidin görün.
Aynen.
Çünkü
Çiftçiye gidin görün. Benim bir de referansım çok sağlam. Ben diyorum ki benden bu bölgede kim almış? İşte A kişi almış.
evet.
Abi A kişiyi sor. Bana ona sor. Makineyi ona sor. Yani ben o adamı öğretecek halim yok.
Yani
Türkiye Cumhuriyeti hangi birini öğreteyim ki? Ya da sosyal medyada hesaplarımıza girdiklerinde elhamdülillah daha bize bir tane senin makinen kötü veya bizle ilgilenmedi bu falan diye bir yorum bulamazlar.
çok güzel.
Peki Halil Bey, 2024 bitiyor, 2025'e giriyoruz. Yeni ürünler mutlaka vardır, Ar-Ge çalışmaları var.
Var, evet.
Var mı, nedir? Sürpriz var mı? Buradan söyleme ürünü.
Sürprizimiz var. Bundan sonra bir de bizim Aydın Fuarımız var. Aydın Fuarı'nda yetiştirebilirsek inşallah bir 5000 litre 24 metre kanatlı makineyi çıkaracağız.
Çok güzel. Yani 5000 litre iyi bir
Yetişirse. Yani Konya'da çok büyük bir firma hariç geri kalan başka yapan yok.
ihtiyaca göre, talebe göre yapıyorsunuz değil mi?
Talebe göre tabii tabii.
Peki bu tarla tiplerinde, bahçe tiplerinde 3000 litre falan var mı hedefte efendim?
3000 litre düşünüyoruz. Evet. Şu an bir Ar-Ge çalışması var. İşte deponun ne kadar kaç katta dayanacağına falan ölçüyoruz.
Tabii bunları
2025'te çıkacak inşallah.
İnşallah hayırlısı olsun. Biraz kampanyadan bahsedelim. Fuar dediğin özel kampanyaları var. Nedir bunlar efendim? Her makine için ayrı ayrı var herhalde değil mi?
Ayrı ayrı var. Sadece Mersin Fuarı'na özel. Fiyatlar ciddi anlamda, yani bugün bu makineleri yapsak bu paralar belki mal edemeyebiliriz. Ama bizim stoğumuzda ürünümüz var. Biz
2000, şunu diyelim değil mi açık açık? 2024'ün başında ben yılda yapacağım işte 1000 tane, 2000, hepsinin stoğunu koydunuz.
koyduk.
Üstüne ekstra işçilik yapmadınız. Çünkü yani yılda bir asgari ücrete veya işçiye zam verdiniz.
Yapmadık. Aynen. Aynen.
Ama 2025'te bu zamlar gelecek.
Mutlaka gelecek. Kesinlikle.
Yani bundan dolayı uygun verebiliyoruz diyorsunuz.
Doğrudur.
Yani şimdi bu makinenin
Ay sonuna kadar işte artık ay sonuna kadar ne verdik verdik ya da çiftçi ne aldıysa kârda.
çok güzel siparişleri ama talepler olursa 2025'e de aktarırız.
Tabii. Mutlaka.
Yani şunu diyebiliriz. Yani çünkü şimdi bu makinenin bugünkü şartlarda alsanız ekipmanlı dediğiniz gibi o fiyatlara yapamazsınız.
Yapamazsınız.
Çok güzel. Diğerlerinde de var mı? Sadece o yeşilde mi var bu kampanya efendim?
Diğerlerinde şu an hepsi kampanyalı fiyatları.
155 bin lira. İtalyan'da değişiyor mu bu? Mesela talep gelir.
İtalyan değişiyor. İşte pompasını İtalyan isterse pompa farkı biniyor. Şanzımanı illa İtalyan isterse İtalyan farkı biniyor. Kumanda o şekilde ilerleyip gidiyor. Ben çoğu çiftçiye mesela illa İtalyan isteyenlere de sadece pompasını İtalyan yapalım. Yazık günah yani. Çünkü aynen şanzımanını yapan benim çok samimi arkadaşım.
Ben malıma güveniyorum diyorsun. Evet.
Bir müşterimiz de oturuyorduk ofiste. İşte abi İtalyan olsun, İtalyan olsun dedim ki abi bak bana güveniyorsan al bu makineyi götür, şanzımanda bir sorun çıkmaz. Çıkarsa benim kendi arkadaşım, ben arkasındayım. Dedim o sırada o adam geldi. Baktım senin şanzıman yapan adam bu adam. Abi diyor hiçbir şey korkmayın işte biz yenisini veririz size.
Arkasındayız.
Biz şöyle böyle ürünü söyleyince adam ikna oldu aldı. Yani dediğim gibi adamla iş oturup kalkıyorum. Pompa yapan adamla oturup kalkıyorum. Arkadaşım, kendi arkadaşım. Öyle olunca adam ürüne güveniyorsun.
Çok güzel. Çok güzel.
O yüzden arkasındayız.
Peki biraz satış sonrasından bahsedelim. Satış sonrasında ne gibi hizmetleri veriyorsunuz çiftçiye? Kullanışı nasıl? Ürünü kullanışı standart zaten değil mi?
Aynen doğrudur. Kendi araçlarımızda ürünü çiftçiye teslim ediyoruz. Orada çalıştırmasını yapıyoruz.
Giden arkadaşlarımız işte kışlık bakımlarını, işte ne yapılması gerektiğini gösteriyor. O şekilde hizmet veriyoruz. Anlaştığımız bölge bölgede servislerimiz var.
Çok güzel.
Bir arıza anında en yakın hangi servisimiz varsa onu yönlendiriyoruz.
2 yılda garantimiz var değil mi efendim?
Kesinlikle.
Bütün ürünlerde 2 yıl garanti var.
Evet.
Çok güzel. Fuarın bugün ilk günü, daha yeni yeni müşteriler gelecek.
İlk günü.
İnşallah iyi bir fuar geçirirsiniz efendim.
Evet. İnşallah, inşallah.
Peki son olarak buradan Türk çiftçisine Arslanoğlu Tarım Makineleri olarak neler söylersiniz?
Türk çiftçisine Arslanoğlu Tarım olarak bu yılı sonuna kadar, ay sonuna kadar kampanyalarımızdan faydalansınlar.
Evet.
Ciddi anlamda kaliteli ürünü çok cüzi paralara alacaklar. Herkese hayırlı bol bereketli hasatlar dilerim.
Peki Halil Bey çok teşekkürler efendim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun, sağ olun.
Hayırlı fuarlar. Evet değerli Köy TV izleyenleri, Arslanoğlu Tarım Makinelerinden Halil Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Dediği gibi yıl sonuna kadar 2024'ün aralığın 31'ine kadar kampanya geçerli. Bu fiyatlardan bu ürünlere ulaşabilirsiniz diyoruz. Halil Bey'e de teşekkür ediyoruz. Arslanoğlu Tarım Makinelerinin sunduğu Mersin Tarım Fuarı farklı bir standta devam edecek.